Nasıl yapıyorsunuz? Karanfil alıyorsunuz ve bir portakal alıyorsunuz veya mandalina da olur. Hatta limonla bile oluyor ama en güzeli hakikaten portakallı orijinal şeyle oldu.
Portakal. Bir de portakalın da hani etkileri de var. Zaten belki de birazcık da o. Çünkü portakal kabuğu çatladığı zaman zaten ortaya çıkıyor değil mi o maddelerde?
Evet. Evet, aynen. Çünkü portakalın uçucu yağı dediğiniz gibi kabuğunda saklı. Şimdi ne yapıyoruz? Karanfillerimizi alıp portakal kabuğuna böyle teker teker saplıyoruz.
Çok iyi ya.
Ve bunu tabii desenli yapabilirsiniz istediğiniz gibi ama orijinalinde böyle alt alta koyduğunuzda çizgisel bir şey alıyoruz. Ve yani bunu bütün portakala yapmamız gerekiyor. Yani böyle şu ben çizgilerini başlattım.
Ay buraya kadar geldi ya. İnanılmaz bir şey.
<laughs> Lütfen.
Ben de biraz deneyebilir miyim şöyle? Evet, siz bunun özelliğini anlatırken ben de bunları yerleştirmeye gayret edeyim.
Hı hı.
Muhteşem.
Yani şimdi siz azıcık alıyorsunuz ya, bütün hepsini karanfille sardığınız zaman portakalın etrafını ve böyle evinizde muhtelif yerlere yerleştirdiğiniz zaman, özellikle böyle rüzgar geçişi olan yerlere gerçekten bütün evi sarıyor kokusu. Ve çok güzel kokuyor ve Orta Çağ'da bu şekilde hastalıkları, kötü kokuyla gelen hastalık faktörünü evlerinden uzaklaştırmaya çalışıyorlar.
Başka ne gibi şeyler kullanıyormuş? Yani bildiğim kadarıyla buhur suyu olsun.
Hı hı.
Ondan sonra toplu bir araya gelmelerde ortamlara özellikle koku uygulamaları daha önce de programlarımızda dile getirdik.
Hı hı.
Bunların hep ortamda havayı temizlediği, mikropları kırdığı inanılırmış.
Evet.
Neler var başka bu tarihte uygulanan?
Şimdi dediğiniz çok ilginç, buhur. Aslında Türklerin en eski ilaçlarından. Hatta böyle eskiden Türkler böyle otağlarda işte kavimler halinde göç ederken otağların önünde hep bütün gün ateşler yanıyor ve bir misafir geldiği zaman ateşin üzerinden atlatarak şeye sokuyorlar. İşte otağlarını alıyorlar. Çünkü bu şekilde zaten tütsülenmiş oluyor girerken, hastalık ne varsa dışarıda bırakıyor.
Düşünsenize, yakıp geçiyorlar yani mikropları.
<laughs> Bunun dışında Osmanlı'da yine buhur kültürü var ve dışarıdan gelen herhangi birine güzel koku ikramının aslında başladığı noktada orası zaten. Önce gül suyuyla elini güzel yıkıyorlar aslında bir yerde. Sonra da buhur ikramı oluyor. Buhuru da gayet güzel bir şekilde işte üzerlerine tutuyorlar. Kavuklarını açıp içerisine birazcık şey yapıp sonra tekrar koyarlarmış. Hem güzel kokulandırıyorlar kendilerini hem de bu şekilde aslında temizlenmiş oluyorlar. Avrupa'ya baktığımız zaman Pomamber gibi yine 11. 12. yüzyıl geleneği potpuri dediğimiz aslında çürümüş şeylerin içerisinde bulunduğu kase anlamına gelen bir şeyimiz daha var. Güzel koku aracımız daha var. Bunlar tabii potpuriler hazırlandıktan sonra bu kaselere konuluyor. Potpuriler aslında tuz ve Çeşitli tıbbi aromatik bitkilerin birlikte çürütülmesinden elde ediliyor ve bunların içerisinde sonra işte salonlara, oturma odalarına bırakılıyor.
Mesela burada tuz var. Nasıl hazırlayabiliriz? Öyle kolay bir şey değil herhalde. Kaya tuzuyla olmuyor galiba.
Ya şöyle ben bu kaya tuzunu gerçekten elinize sağlık hocam, çok güzel oldu.
Bakar mısınız ne kadar güzel oldu bu arada bu.
<laughs> Bu arada ne kadar çok karanfil koyup ne kadar yaralarsanız sizin de dediğiniz gibi kabuğun içerisinde olduğu için uçucu yağlar, koku veren maddeler daha o zaman etkili bir şey yapmış olursunuz. Aslında şundan 8 tane olması lazım.
Evet. Yani görsel olarak bu güzel ama portakalı yesek, kabuğunu böyle düzgün soysak, sonra kabuğundan bunları yapsak o da olabilir belki.
O da olabilir. Aynen yediği zaman, şimdi zaten potpourri'ye öyle gelelim. Şöyle 11. 12. yüzyılda Avrupa'da kalelerde, şatolarda yine şeyler, derebeyleri diyelim. Sabahleyin kazan kaynıyor. İşte yemeklerini yiyorlar, şey yapıyorlar. Sonra o kazanlar sönmüyor evin içerisinde. Etrafta, bahçelerinde, şeyin etrafında ne varsa, kalenin etrafında bitki, kokulu bitkiler, odunlar alıyorlar, bu kazanların içine koyuyorlar ve sabaha kadar bu kazanların içerisinde bu işte aromatik maddeler sarayın içerisinde, şatonun içerisinde kokulandırarak hastalıklardan yine bu şatoların, sarayların sahiplerini korumuş oluyor. Potpourri geleneği de bu şekilde başlıyor zaten. Sönmeyen kazanların içerisinde kokulu tıbbi aromatik bitkilerin eklenmesiyle.
Tıbbi aromatik bitkiler, güçlü kokular. Şöyle bir bakalım neler var bu listemizde. Hemen evet, güçlendirici ve güçlü kokular. 1. Vanilya, nane, narenciye, portakal, taze çim kokusu, elma, biberiye, limon, lavanta, yasemin, çam ve tarçın. Birçok tabii faydaları var ama işte özellikle stres ve mood konusunda mesela, değil mi? Sizi rahatlatan şey nedir? Lavanta, ama diğer taraftan huzur veren çim kokusu mesela hep öyle bilinir. Genel itibariyle yani mesela hava temizlemek için mesela nane kokusu mu iyidir?
Evet.
Portakalın hani iyi olduğunu biliyoruz peki.
Evet, nane hocam. Yine tam üzerine parmak bastınız. <laughs> Nane de
Ha, orada ada çayı var mesela, ona ne zaman geleceğiz onu merak ediyorum. O da ayrı bir tarif galiba.
evet. Evet, bunu da yine konuşuruz. Adaçayı çok önemli. Salvia officinalis, Salvia salvare'den geliyor, kurtarıcı. Aslında milattan önce 5. yüzyılda Atina salgını oluyor. Atina ve Sparta savaşı sırasında. Ve salgını Galen diyor ki Hipokrat bu salgını Atina'da adaçayı yakarak, yani adaçayı diyorum, güzel kokulu odunlar yakarak bitirdi. Ama kullandığı bir şeylerden bir tanesinin adaçayı olduğunu biliyoruz Hipokrat'ın bu salgını şey yapmak için, bitirmek için. Sorunuza dönecek olursak, nane.
Nane.
Yine demin konuştuğumuz gibi portakal gibi bir sürü araştırma olan ve havadaki mikrobu kırdığı bilinen, klinik olarak kanıtlanmış kokulardan bir diğeri nane. Limon otu, çam, bunlar havadaki havayı arındırmak, temizlemek, özellikle bu sezon en çok şey yaptığımız, aradığımız özellikler olduğu için tavsiye edebileceğim kokular diyebilirim.
Evet, burada Tütsüleri de yaktım. Bugün kullandığımız tütsülerle eskiden kullandığımız tütsülerin arasında bir fark var mı?
Çok büyük fark var.
Neden? Yani bu neden üretiliyordu? Onlar neden üretiliyor?
Şimdi şöyle, bizim tütsülerimiz aslında tıbbi aromatik bitkilerimiz. Biz bunu ta insanlar avcı toplayıcıyken kullanmaya başlıyoruz tütsüleri. Etrafta bulduğumuz güzel kokuları ateşin üzerine koyarak kendi grubumuzdaki insanları iyi ediyoruz, canavarları kovuyoruz, böcekler gelmiyor, bizi ısırıp hasta etmiyor ve hastalıklar uzaklaşıyor, aile lanetlerini tedavi ediyoruz. Dolayısıyla insanlık tarihi kadar eski ve tamamıyla kullanılan şeyler %100 doğal bitki yaprakları, ağaç reçineleri, odunlar. Bu tütsüler bir diğer yandan şu an yaktığımız tütsüler içerisinde yanıcı bir kimyasal boya madde ve yandığı zaman kötü koku vermeyecek, bu işe uygun hazırlanmış kimyasal esans bulunan ve bunun şeyinden bir hamur yapıyorlar. Sonra bu çubuklara bunları güzelce giydiriyorlar.
Bunları kullanmak sakıncalı mı? Mesela bunu mu tercih edersiniz yoksa böyle bir difüzörün içerisine birkaç damla uçucu yağ atmayı mı tercih edersiniz?
Tabii ki difüzörü tercih ederim. Bunlar zararlı mı sorusunun cevabı da şu. Eğer işini doğru yapan bir firma bunu yapıyorsa korktuğumuz kadar zararlı değildir.
Peki endüstriyel bir şey kullanmasak evde kendi tütsümüzle yapabilir miyiz?
Hı hı. Tabii ki. Yani ben zaten ondan yanayım bu arada.
Nasıl?
Şöyle bir tütsü yapmanın 2-3 şekli var. Bir tanesi direkt normal. Hocam varsa şu çakmağınızı yakalım.
Efendim.
Zaten tütsü olduğunu bildiğimiz tütsü olarak kullanıla gelen geleneksel bir takım şeylerimizi, tıbbi aromatik bitkilerimizi yakabiliriz.
Mesela adaçayı doğrudan böyle midir?
Aa, yeterli hocam. Şimdi onu üflüyoruz. Heh.
Bu yanmaya devam edebilecek mi böyle?
Aynen, bu şu an tütmeye devam ediyor. Tütsünün şeyi, tütsü yanmayacak da sönmeyecek de tütecek. Eğer tütsü yaparken siz kullandığınız şeyi yakıyorsanız yanlış yapıyorsunuz demektir. Bir diğer yandan nasıl tütsü yapabiliyorsunuz başka? Benim anneannevi tütsü yöntemim. Çünkü benim anneannem Tarsuslu ve bizim orada çok tütsü yakılır. Yani böyle eve sevmediğim biri geldiği zaman hemen arkasından <laughs> tütsü yaparsın. <laughs> Ne yaparsınız? Şimdi ada çayımız var. Ada çayı aldım biraz. Biraz karanfil aldım. Normalde günlük reçinesi. Çok yani zaten tütsü İngilizcesi frankincense, yani gerçek tütsü karşılığında da geliyor. Gerçek tütsü benim için de gerçekten günlüktür. Alıp böyle tavanızda, tabii tavadan vazgeçmeniz lazım.
Evet, yani vazgeçtiğiniz bir tavayla yapacaksınız yani bunu.
Ocakta <laughs> aynen ocağın üzerinde tava ısınana kadar, yani böyle tava ısındığınız zaman zaten bunlar tütmeye başlıyor. Hemen alıyorsunuz. Sonra evi gezdiriyorsunuz tavayla. Çok basit bir yöntem. Bu köz konusu biraz zor oluyor ama aslında en güzel tütsü gerçekten közde oluyor.
Köz yapmak için de yani mangal yakanlar bilir, çok zor bir şey közü hazırlamak. <laughs> Böyle şey var, kimyasal tabletler var, şeyle çakmakla yakıyorsunuz, bir anda köz oluyor. Onları tavsiye etmiyorum çünkü kapalı alanda, çünkü onun bir kimyasal salınımı var. Zararlı olduğuna eminim. Evinizde soba varsa bir de hocam onu da tavsiye edeyim. Evinizde soba varsa şu yapraklardan alıp sobanın üzerine koyduğunuz zaman müthiş oluyor. Yani gerçekten çok güzel tütsü yapıyorsunuz. Közden bile iyi olan başka bir tütsü yapma yöntemi diyebilirim.
Evet, gerçekten çok güzel. Bu stüdyo şu anda bayağı bildiğiniz yani hani envai çeşit kokunun bir anda hissedildiği bir ortam haline geldi. Çok teşekkür ederim katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.